İmamoğlu yani Kürt seçmene nasıl yaklaştı? Kürt siyasetiyle ilişkisini nasıl yürüttü? Bu 2019'da verilen oyun kıymetini bilerek davrandı mı? İlişkileri geliştirdi mi? Ne yazık ki böyle bir şey olmadı. Yani seçim, 31 Mart Mayıs seçimleri Mart seçimlerinden sonra HDP'yi ziyaret eden HDP'yi ziyaret eden PV Mondonu açılışa davet eden İmamoğlu daha sonraki süreçte İYİ Parti'nin tutumu nedeniyle HDP'yi yok saydı. İki tane örnek vereyim. Birisi e, bu Saraçhane'de yapılan müzikler yok saydı. Ekrem ceza aldığında, oraya tüm hareket liderleri toplandığında Yok, evet. yok. Tek bir laf söylemedi. Hatırlatırım. E, Kürt seçiminde eee Yalnızca Ali Babacan, şey, Selahattin Demirtaş, evet, Osman evet, Kavala dedi. İkincisi, evet. Bir, ya biz seçmen vardı. Orada hani CHP'liler yoktu, Kürt'te. İki, ya e, bugün en büyük e, Kürt şey, her dilde, her dilde e, turizmle ilgili broşür çıkartan e, İmamoğlu, e, İstanbul Belediyesi Kürtçe çıkartmıyor. Yani sanki Kürt illerinden, Kürt yani sadece Kürt diye bizim e, Türkiye'nin illeri demiyor. Erbil'den, Süleymaniye'den, e, başka illerden Kürtler gelmiyor bu e, turistlikten. Çıkartmıyor. Kürt kurslarına karşı ilk başta gösterdiği duyarlılığı göstermiyor. Kürtlerle bir sıcak iş göstermiyor ilişki kurmuyor. Ve biraz da tabii Kürt seçmen esas olarak bu kırılma e, duygu halinden, bugünkü son seçim sonu duygu halinden, partiye daha fazla sahip çıkmak, parti politikalarına daha fazla sahip çıkmak duygusuna e, ağır basacak diye düşünüyorum.